Türkiye otuz yedi gün sonra sandık başına gidiyor. Hem siyasetin hem de sokağın gündemi hareketli. Özellikle muhalefette yaşanan adaylık ve ittifak tartışmaları bir türlü bitmek bilmiyor. Bilindiği üzere C H P ve diğer muhalif çevrelerden Muharrem İnce'ye yoğun bir şekilde adaylıktan çekil baskısı yapılıyordu. Ancak Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmedi ve C H P'ye kapıları kapattı. Kılıçdaroğlu ve İnce arasında yapılan görüşmeden de herhangi değişik bir sonuç çıkmazken dün dikkat çeken bir gelişme yaşandı. C H P üyesi bir grup İstanbul Beykoz'da aynı yerde stand açmak isteyen Memleket Partisi üyeleriyle tartıştı. C H P'lilerin stand açmalarına izin vermediği Memleket Partili grup o anları videoya çekmek istedi. Video çekilmesine de izin vermeyen C H P'lilerle grup arasında arbede yaşandı.
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp.
Sosyal medyaya yayınlayacağız yani.
Ayıptır ya yaptığınız. Yaptığınız
Bize C H P tarafından, C H P ilçe tarafından saldırı var. Düzenli olarak bize C H P ilçe tarafından saldırı var. Çekiyorum bak, bize C H P ilçe tarafından saldırı var.
Neyi çekiyor ya?
C H P ilçe tarafından saldırı var. Bunu sosyal medyaya yayınlayacağız. Öyle değil. Lütfen C H P, C H P'lilerin saldırısına uğruyoruz. Bakın, aynen bunlar hepsi ifşa olacak sizlerden. Ve çok rahat arkadaşlar.
Ne oldu ya?
Biz buraya stand kurunca kavga oldu.